Ölüm demek, Hiroşima demek, Nagasaki demek. Yaşarken ölmek, ha orası, ha burası, o bu memleket derken her yerde ölüm var, ölüm. Bir şeyler yapacaksın eğer yaşamak istiyorsan. Kendinden öte dünya hakları için, gelecek nesiller için ölmemeli, ölmemeli kundağında bebekler, anne kucağında bebekler ölmemeli. Sarılıp uyumalı, mutlu mutlu büyümeli. Gözlerini açanlar niçin kapatılsın, niçin kapatılsın gözleri? Şiir ve okuyan, yazan Hasan Aksu.